Vekilimiz Sayın Murat Çepni'ye bırakıyorum.
Değerli basın emekçileri, değerli halkımız, İran'da bir kadın sadece saçı görüldüğü için vahşice katledildi. İran'da kadınlar vahşice katlediliyor. İran rejimi kadın düşmanlığı üzerinden, İslamcılık üzerinden kendine diktatörlük kuran bir avuç suç şebekesinin diktatörlüğüdür. Buradan İran diktatörlüğünü kınıyoruz. Direnişi selamlıyoruz. Evet, her gün sistematik olarak kadınların katledildiği, giyiminden kaynaklı, yaşam tarzından kaynaklı, düşüncelerinden kaynaklı, ötekileştirildiği, yok sayıldığı bir ülkeden, Türkiye'den İran'daki kadın isyanını selamlıyoruz. İran'daki halk isyanını selamlıyoruz. Direnişle tüm barikatlar yıkılabilir. Bunu bir kez daha bize İran'da direnen kadınlar ve halklar gösterdi. Buradan A K P'ye, A K P'nin yürüttüğü kadın düşmanı politikalara karşı mücadele yürüten kadınların duruşunu sahiplenmesini de selamlıyoruz. Jin Jiyan Azadi diyerek yaşasın kadın özgürlüğü, kahrolsun diktatör diyerek tüm dünyada mücadeleyi hep birlikte yükselteceğiz. Amelenin hesabını mutlaka kadınlar başta olmak üzere soracağız. Anıt önünde saygıyla eğiliyoruz. İsyanda yaşamını yitirenlerin önünde saygıyla eğiliyoruz. Düşene, dövüşene bin selam diyoruz.